Bak hele bugün günlerden Perşembe.
Ama şuram da pek kötü ağrıyor kız.
Biz ne örüyor? Bahçe masasında, bahçede oturuyor.
Evet.
Cevizin altında. Cevizin altında oturmaz yazmayın, zaten çok oturmuyor. Bir yarım saat oturup kalkacağız. Rica ediyorum vallahi bak. Yani biz gerçekten cevizin altında çok oturmuyoruz zaten. Burada Şaban
Ama.
Ceviz ağacı ne oluyor, ben bir şey olmuyor ki.
Ceviz abi.
Yatıyorum da oturuyorum, bir şey yok.
Acaba ceviz ağacından mı oldu acaba bana? Tökezdim acaba.
He lan olabilir ha.
Orada başım döndü de Şaban şey oldu diyorum.
Ne oldu diyorum.
He?
Şimdi makarna cevizden buluyor.
Başım. Ben neresinde bunu bilmem ki. Ceviz ağacı.
Ben saatlerce oturuyorum ama ben de şimdi anormallik yok, sarhoşluk yok.
Sen sabahla parka gidiyorsun, enerji alıyorsun.
Allah Allah.
Biz gidiyor mu?
Onu kim diyorsun? Bırak açık hava bırak.
Sabah gidiyorsun 11'e parkta geziyorsun. Temiz hava alıyorsun.
Ne babam ne anne?
Ben parka gitmiyorum, gitmiyorum.
Ya.
Dolanıp geliyorum 11'e kadar dolanıp tur atıyorum güzelce yeşillikler arasında.
Burada kim var? Burada annem var. Abim var. Abim sinek kovalıyor.
Çünkü niye? Sinekle oturamıyoruz.
Sinekten oturamıyor esnaf ya.
Allah Allah.
Bir yandan sinek.
Bak şunu atmadı anne. Lazım oldu.
Bak.
O atılır mı lan?
Gidip bunu ilçeden almamız gerekiyor.
Yerine bir tane alacağım.
Bir milyoncu bulacağız. Ama bak atmadığı için şu an kullanıyoruz.
Şuraya sen koy diyeceğim.
Kapat onu.
Atmıyorum anne, merak etme.
Burada kim var?
Gırıyla sıyla
Erdemişko. Ne haber Erdemişko?
İyiyim.
Öyle tablet izliyorsun ya.
Ben hiç ders çalıştım mı benim geleli?
He.
Çalıştım.
Kaç sayfa?
5 sayfa.
Koskoca bir ayda 5 sayfa mı çalıştın?
Sen yeter de artar baba.
Niye?
Sen yeter de artar.
Niye artar?
öğrendi.
Gel 5 sayfa ders yaptırayım gel.
Artar mı yine?
Gel. He?
Yok. Yok.
Bakacağım.
Bak hele. Erdem kapat amcam. Ya da dışarıda izle. Sesi buraya gelmesin. Bu arada annemin kolu gördüğünüz gibi kırıldı. Şöyle yakından detay bir çekeyim. Annemin kolu nasıl kırıldı? Şimdi size onu anlatacağız.
Oğlum.
Bak.
Kol şuradan kırıldı, şuraya da sarıldı.
Evet.
Bence şey yapalım mı? Keşif yapak mı?
Mesela
Mesela hakimle savcılar keşfe gidiyor. Bir olay nasıl oldu?
He.
Adamlar cinayet işliyor. Bir şey oluyor.
ya biz
Şu an bence babam da burada, annem de burada. Bir keşif yapsa izleyek.
Ya yaraları tazelemeyin, keşfi bırak hadi.
Nasıl? Ama nasıl kırıldığını bir çözemiyoruz ya bana ya.
Allah Allah. Oldu işte.
Şuradan bir yarım saat ayrılıyor, bir şey oluyor ya. Ama akşama kadar da biz burada oturamak ki yani.
<laughs> Bak hele.
Keşif mahalle bir de şimdi.
Oturursanız öyle dur diyoruz. Konuşma.
<laughs>
Konuşma diyoruz, dur diyoruz.
Keşif yapmak için daktilo koyacaksın şuraya, kamera koyacaksın.
Herkes ayrı ayrı dinleyecekler değil mi?
Tabii herkes dinleyecek tabii herkes.
Ama vallahi şuram pek baskı yapıyor baba yiyesi.
<laughs> annemin kolunun kırıklığı
Ee,
sanki <laughs> annem tarafından değil de babam tarafından kırılmış gibi oldu. Böyle öyle lanse ediliyor.
annene dokunduk hep suçlu biz olduk.
Bana çarptın. Ben düştüğünü görmedim lan. Sen dedin baba annem düştü kaldır diyor.
Savaştan gittin.
Ben ne bileyim sen düştüğünü lan. Düştüyse ben bir insan insan düşürür mü?
Sen dokunduğunu hiç hissetmedi ya anneme.
Sürtündüm hissettim.
E tamam o zaman düştü demek ki.
Ha gördü.
Şimdi aleni gitme yok ki insanı.
Ama
Sürtünmedin ki.
Yitiliyorsa doğru.
sürtünce bir bak döner bir şey oldu mu diye bakılır.
Sürt he. Şaban beni kaldırsan ne diyorum, ne var arkasına dönüyor.
Recep diyor baba baba anam düştü diyor. Ben ama
Lan beni kaldırsanız ne diyorum, buna da diyorum bak hele.
Ben ama dondum şu basiretim bağlandı. Abo anam annem düştü değil mi? O zaman babama bağırdım ya baba kaldırsana dedim ya.
Kolu kanıyor.
Şu yukarıdaki komşu var ya duymuş senin sesini.
He.
Annem de diyor ki annem de diyor ki kaldırsana Şaban abi beni.
bana niye bağırıyorsun? Sen gücün mü yetmiyor?
Şaban'a.
Ben bir an tutuldum. Şu dizlerimin bağı çözüldü. Ayaklarım neyim genleşti. Tek kanlarım
Çok sert mi düştü Recep?
Çok sert düştüm.
boşaldı.
Şırap bitti şırap.
Sert düştü. He.
Ama şap diye düştüm vallahi.
Tapır tapır etti böyle düşmesi.
Ama etken olarak ayağındaki terlikte var mı etken mesela?
Yok ona suç yok.
Terlik ayakta ayağımda döndü, ileri atamadım.
Terliğin etkisi bence %50.
Sen terliğiyle dengeyi bozdun.
Evet.
Bu %50 ise terlikte sıkıntı var abi o zaman.
Devam etsen. Devam etseydin yine belki düşmez de devam için ayağım döndü şöyle.
Ayağın
Dönünce ileriye adım atamadım ben.
Ama Şaban'a insan sürttüğü kişiye bir şöyle döner bakar bir şey oldu mu diye.
Yok daha geçip gidiyor.
lan <laughs> görmedim, inanmıyor musunuz lan?
İnanıyor.
Ama
Su deyince baba bak annem düştü dön dedi.
Görmem lan. Ama şap diye düştüm.
babamın
Sen de girip buna mı bağırdın sen kalk.
He.
Sen bana diyorsun da sen niye kaldırmıyorsun hemen?
ama ben uzağım, ben şuradayım, sen ortadasın.
Dış kapıdasın he uzak.
Ben ikisine de diyorum niye kaldırmıyorsunuz lan kolum kırıldı ha bakın diyorum ben.
Ben tuttum ben kaldırdım. Yine yanıma yanaşma.
Ben ama tutuldum, ben çok geçirdim ya.
Niye tutuldun?
Elim ayağım çizildi bak.
Bu biraz kan gördü ya ben de kan görünce aman annem kolu kanıyor dedi.
Olay mahalli. Annem kolu
İki bileğe de kanamış. Sanki jiletine mi kestin mübarek nasıl düştün ya?
Yok ana biri kanadı. Şunda cızıldı.
O da kanamış daha orada.
o cızıldı cızıldı.
Bu da taş,
Böyle şimdi
Ama şu bila kanayınca, bu bila kanayınca ben zannettim ki kemik
şu soğuk taşlar var ya millete.
Çıktı.
çıktı.
Çok kötü bir şey evet.
Evet ben ondan sonra zaten tutuldum.
Orada delindi ya.
Delinmiş çünkü delikti ora.
Orada delik kuşun gözü kader delindi göz göz.
böyle haller de soğukkanlı olacak.
Sen olamadın işte.
Ulan ben gittim tuttum kaldırdım.
Zaten ikinizden gözyaşı mı döküldü ki? Allah Allah. Şaban da kalk kalk Nuran kalk dedi. Ben de kalktım ha kolum kırık kalk yürü doktora gidelim dedim ben.
Tuttur hemen abi.
Babam annem sonra hemen bir annem hemen ama bir şey bağladı.
Tamam Recep siz
Bir şey getirdi. Soğuk su çıkardı.
Ana soğukkanlı.
Vallahi kırık koluyla.
He kırık koluna ben diyorum ben de altımda şort var anne hadi arabaya hemen arabaya birlikte gidelim.
Helal olsun.
Babam zaten hadi siz gidin siz gidin ben buradan. Babam diyor ki lan ne oldu Nuran kurbanın olayım.
yok.
Adam kolum kırıldı. Baktım hemen tam şişince hemen soğuk su, soğuk su.
Ha iyi kırılmış hadi güle güle mi dedi.
Soğuk su, dolaptan soğuk getirdi. Bir tane koydu, kendi aldı getirdi.
Sen mi getirdin onu?
Bana dedi. Ben soğuk getirdi, dolap koluma koyayım dedi.
<laughs> Bir de konuşabilse babam ya.
Ben de soğuğu getirdim, kolunu aldı gitti.
Ama sen doktor takdir etmiş anne. Vallahi helal olsun şuradan gelmişsin.
He, yani olay mahalli şu şekilde gerçekleşti. Annem babamla beraber şuradan tam kalktılar. Babam anneme şöyle çarptığıyla annem ayağını atamadığına ayak ayağa tokesti.
Annem yere doğru düştü şöyle kapıya doğru. Bilade şöyle duvarla yere geldiği için kırıldı. Bilek kısmı kırıldı. Koldan alçı aldılar. Heh.
Bir insan ne olursa olsun dengeli olur. Bu bir de kendini kaldırmış atmış. Niye? Ayaklar birbirine dolandırmış.
Ya baba sen sağına soluna da bakmıyorsun.
Ben zaten çok duvarla benim şöyle 1 metre var, 2 metre var şurada 2 metre.
Annem senin arkanda olsa sen sağına soluna bakmıyorsun.
Arkam döndüğümle düştüğüm bir oldu.
Sereldin he, sereldin.
Hiç adım atmadım yani. Yürüyekene düşmedim.
Demek ki Allah'a esirgeme de kafan duvara neye çarptı?
He
Allah esirgesin he.
He vallahi.
çenem neyim gelmedi.
He.
Çenen ağzın burnun
Ama kol duvar, şu duvarın dibine şuram şöyle gelince
Bacakların kırılmadı, bir şey olmadı, Allah esirgesin.
Allah'a esirgeme.
benim bileklerim zaten ince kalın değil.
Çok zayıf he.
He, çok zayıf.
Nazar oldu nazar.
Vallahi bak.
He, ondan sonra
Nazar oldu. Onun için
kaslarım neymiş iyi öyle kuvvetliydi de ama kırıldı.
Öyle sert düşmeye bilek ne yapsın ya.
onun için evde hep dikkatli yürümeye başladık.
He.
Attığımız adımlara dikkat ediyor. Yürüdüğümüz yerlere dikkat ediyor. Yani bir de şöyle bir şey var.
Tökezleyecek. Şu taşlar da adamı tökezdiriyor mu bilmem şunlar böyle.
Parke taşlar, parke taşlar değil, terlikten dola dökesin anne sen.
Hmm.
Sonra taşlar tüm sana su akıp gidiyor.
Parke taşta da biraz ne bileyim ben şu aralar yerlerine bilmiyorum
Ondan sonra yaş
Yok yok.
acaba.
60'tan sonra 55'ten sonra düzenli basacaksın, ayağın sürülür.
Hayır, düzen değil.
Tabii bütün insanlar için geçerli bu, insanlar için.
Çok hareket etmeyeceksin. Ha, ayağın öyle kaldığın yerine terlikler giymeyeceksin.
Heh, evet.
Düz terlik giyeceksin.
Risk. Onu, bunun en büyük risk oradan zaten.
Risk. Umursamıyor. Neyse ki Allah'tan.
Allah'a esirgesin yine.
He, Allah esirgesin de Allah'tan.
Hadi yine dua edenler çok sana ki
Evet.
Allah razı olsun.
Rabbim seni esirgedi.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de dua ettik geçi de.
Annem geçen hafta çarşamba mı perşembe kolu yok cuma mı anne?
Giden hafta Sarıkaya'daydık çarşamba.
Sivas'tan geldik. Ertesi gün
He.
Cumartesi günü.
kırıldı.
Cumartesi günü kırıldı.
Cumartesi ne? Ha, cumartesi öğleden sonra 2'de 3 gibi kırıldı.
Cumartesi.
Hı hı.
Ondan sonra akşamına doktora gittik, sardırdık. Dün de çarşamba 6-7 gün geçti. Annem kolunu şöyle dik tuttu ki.
5 gün.
Kayseri bura ameliyat dedi de.
Burada
Boğazlayan ameliyat dedi. Bu ameliyat olacak. İki tarafta kırılmış dedi. Kayseri'ye gittik işte. Kayseri'de de ameliyat, dur ameliyat yapmayak da biz bunu dedi doktor. Doktor çok iyiceymiş. Yerine getirek çekek de dedi. Yerine getirek bir 3 gün dedi alçıda dursun. Bir daha film çekek. Eğer ki yerinden kaymazsa dedi. Bu çabuk kayar dedi. Sakın şöyle aşağı doğru atırma. Hep yukarıda 3 gün şöyle yukarıda tuttum.
evet.
Ben 3 gün yukarıda tuttum. Bu böyle koyuyorum. Yoksa şöyle tutuyorum ha şöyle.
Anneme böyle tutuyor, böyle tuta tuta geçen de he, röntgen çekin dedi de iyi demişler.
Dünden de filme gittik.
Güzel kaynama başladı demişler. Yani onun için valla kemik suyu, ilik, ondan sonra jelibon, hem de içinde ama jelibonun içine içeriğine neye bakıyor? Jelatin milatin yok. Ondan sonra şey yapıyor, adını sen getir. Nedirler? Şu etlaş mıydı? Etlaş, limon suyulu, kemik suyu kaynatıyor.
Kemik kaynattık.
Kelle paça.
Kelle paça. Elimizden geldiği kadar aramıza hep beraber bakıyor. Şimdi zaten abim gel burada, yengem gel burada.
Elma.
Onlar yardım ediyor sağ olsunlar. Şaban'a sabah annemin kolunun kırıldığı gün sabah 2-3 kere yardım etti de ondan sonra pır. Ortada yok. 3 gündür içinde yardım ediyor.
Yok, çöp çöpe atıyor.
Ne bir şey var.
Ben ne yardım edeyim? Elimden geldiğince yardım ediyorum. Niye yardım etmiyorum?
İçeride gelin görüyor, dışarıda Şaban görüyor.
Şaban ne örüyor ya?
Çöpleri atıyor.
<laughs>
Ha, çöpler atıyorum, sağa solu süpürüyorum.
Hiç şurayı siliyor, sabahın kalkıyor, şurayı zibilini süpürüyor.
<clears throat> Tabii pırıl pırıl yapıyorum.
Döküleni saçlarını topluyor, sobanın başını topluyor.
Görevimi yapıyorum ben.
Allah razı olsun. Gelin de işi, aşı, ekmeği, çayı, kahve her şeyi ona ait.
Bu iş.
Yoksa ben yapamazdım ki.
Bugün de günlerden aşure günü.
Evet.
He.
Aşuremizi yaptık, paylaşımımızı da yaptık. Aşuremiz de çok güzel oldu.
Bugün de gelin aşure yaptı.
Komşularımıza dağıttık. He?
Gelinim aşure yaptı maşallah. Her şeyi, hünerler çok güzel oldu.
Allah kabul etsin.
Amin. Evet.
Dört dörtlük aşure yaptı. Allah kabul etsin. Allah kesenize bereket versin.
Amin.
Allah kazadan, beladan, nazardan esirgesin.
Bu aşureye şöyle diyorlar, ben duydum öyle.
Hı hı.
İşte Nuh zamanı gemide giderken milletin yiyeceği bitmiş.
Hı hı.
Anladın? Ne kaldıysa herkesin azar azar kalıyor, az onu doyurmuyor, az seni doyurmuyor derken bu milletin ne var ne yok yiyeceği torbalarında
Gemide. Torbada kalanları.
Evet.
getirmişler, kazana dökmüşler. Buğdayı, bulguru, yarması, üzümü, pekmezi
He. Her şeyi.
Tamam.
kazandan pişirmişler. Anladın?
Evet.
Bütün oradaki gemide yolculuk yapanlara yedirmişler.
Nuh Aleyhisselam'ın.
Bu hali öyle kazanda koydukları için herkes doymuş. Rabbim bereketini de vermiş. Öyle bir söylenti var yani ben duydum o.
Ben de öyle duydum.
He.
Hatta bu Nuh'un gemisi dünya batarken mi su basarken herhalde değil mi?
Nuh suresinde.
Nuh'un gemisinde Nuh'un gemisine biniyorlar gidiyorlar ya.
He, batarken işte. Kıyıya vuruyor, kıyıya vuruyor.
O gemide yapılan aş değil mi?
He, gemide kalan.
Yine gemide pişen aş.
Evet,
He.
Onun da
torbaları dibinde
Değil mi? Her
aşure aşı.
kalan tüm rızıkları bir araya kuzuyu kaynatmış, içine dökmüşler.
hah. Kaynatıyorlar, maynatıyorlar.
Aşure demişler. He. Muharrem ayı bu ay.
He.
He. Muharrem ayı, bereket ayı.
Ya Muharrem ayı anne Ramazan yaklaştı mı geri?
Ramazan'dan sonra, kurbandan sonra oluyor bu Muharrem.
Ramazan'a daha çok canım.
Çok la.
Ramazan'dan sonra şey oluyor.
Recep ay. Ya 3 aylara daha var ya.
Yok ya o Recep. Recep ayı ne yok bak hala ta nereye geldik?
İnşallah 12. de başlıyor.
Gıdayını bitirdik ya lan.
Vallahi.
Orucu bitirdik 2 ay sonra da kurban so geldi. Kurban da bitirdik. Muharrem bir ay sonra.
Ne bileyim hemen oruç gelecek gibi düşündüm.
Kurban Zilhicce'den Muharrem'e geçtik.
12. ayda 2. ayda.
Ha, iyi bari.
He.
Ramazan'a daha var, 6 ay var.
He.
O da gelir geçer. Neçe Ramazanlar geçiyor, neçe bayramlar. Ömür bitiyor, yol bitiyor, iş bitiyor, aşk bitiyor.
Hı.
Yalan dünya bu. Ne diyor? Vedası olmayan tek ayrılık ölümdür diyor.
Ne? Bizden ay.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Amin.
Hayal etsek de yok.
Vallahi
Öyle yok.
Allah
annemin kolu kırılmasaydı biz farklı şehirleri de gezmeyi düşünüyorduk. Gerçi kontroller yapıldı.
Ne?
Yine gezmemize bir mahsur yok da. Yine de biraz evde durak dedik, dinlenek
biraz ara
Biraz
dedik.
verdik.
dinlenek.
Bir hafta 10 gün dinlenek dedik. Bir hafta oldu hemen hemen. Olacak işte. Yo, Amasya'ya gidecektik, ondan sonra Kırşehir'e gidecektik, Nevşehir'e gelecektik, gezecektik.
Cumartesi.
O meydanlarda bizi sevenlerle buluşacaktık ama nasip olmadı.
Hı hı. Çayralan'a gidecektik, Sızır'a gidecektik.
Sivas'tan siftah yaptık. <laughs> Ertesi gün bir daha gidemedik, hareket edemedik.
He. He vallahi.
Neyse hayırlısı olsun bak. Yine kısmet
Ne?
Tabii her şeyin hayır.
he.
Anne şu an kolunda bir ağrı ne hissediyor?
Kolumda ağrı yok, iyiyim Allah'a şükür öyle.
Bunda da var bir hayır.
Sokurtum neyim geçti. 3-4 gün sok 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 kalp atar. Attı şöyle. Damarlar birbirine iyileşemiyor anca zar demek ki. Şimdi iyiyim. Dün de şurada baskı vardı, orayı kesti doktor. Yine de kendine dikkat et dedi.
Bunda da var bir hayır.
Şuramda da bir pansuman yaptı.
Ellerini niye öne diyorsun la? Böyle şey yok. He, parmaklarını şu.
He, ellerimi oynatıyor. Miydi? Şu baş parmağımı şurada çok sıkıyor da.
O da bence şey alçı oraya batıyor.
Bak.
Buraya baston için doktor kestirdi.
Takan tık tık he.
Şurayı kesemez.
Şu ağrıyor ki şuram kemik.
Şimdi şuna yine ağrıyor oraya. Aslında orada kestirsek.
Belki he, oraya keser olmuş he.
Şurayı azıcık daha kestirsek aslında gitsek de.
Koyda birçok sinek var, birçok arı var. Aba bir gör kovalaya kovalaya.
Anam günlük de ilaçlıyorlar. Ha, 2 güne bir ilaçlıyorlar.
E ya.
Akşam ilaçlandı. Demek ki öyle diriliyor mu çoğalıyor mu bilmiyorum ki.
Nasıl? O yok yok, onlar yaprakların aralarında saklanıyorlar.
Kız golgenik yerlerde geziyorlar.
Bilmem ki.
Arı şey, sinekler, arılar.
He, saklanıyor, sabah çıkıyor.
Ha bizim şu tandılık şey garajda bir arı şey var, sinek var, vızır vızır.
Sıcaktan oraya giriyorlar.
He serin ya.
Aynen öyle.
Bacaklarımız bacaklarımız.
Burası
Işığı gördü mü çıkıyorlar.
He.
yaprak olan yerde şey olur, sinek.
Sıcağı gördü mü çıkıyorlar.
Ağaç olan yerde yaşıyor olur, sinek olur.
Evet, yeşil olur. Ama yine de iyi, Allah razı olsun. İlaçlanmamız yapılıyor.
He, aşırı yok daha vanıltı.
Öyle yok. Yani sivrisinek, mivrisinek yok. Yani. Sinek o kadar her köyde sinek olur arkadaş. Sineksiz köy yok.
Geldiğimizde köy, eyvallah köyde sinek bitmiyor, iş bitmiyor, köyde rüzgar bitmiyor. Vallahi rüzgar da esiyor sürekli, iş bitmiyor.
Şehirde kapını örtüyor, dışarıya açıyor, başka bir şey yok.
He.
Sırf kapını kilitliyor.
Evet.
Her şey içeride kalıyor ama bura yağmur yağacak diye buraları topluyor.
Ya akşam
Aman orayı topluyor, sobayı içeri alıyor. Bıraksak gitsek gözümüz arkada kalıyor. Dün nasıl yağmur yağdı? Nasıl yağmur yağdı buraya yağmadı.
bir yere gidecek ya kapıyı pencereyi şey toplamadan gidemiyor.
He.
Sanki göçü yok.
<laughs>
Vallahi billahi.
<laughs> Yok yağmurdan korkuyor ki.
Harbi diyorum ya. Sanki göçü yok ya.
Ama buraya da hiç yağmadı, geldik geleli. Tafa yağdı, gele kele çok yağdı Kayseri'de.
He, tafa yağdı.
Yozgat'a yağmış, Sarıkaya'ya yağmış.
Hem de iyice yağdı. Sonra yollarını göle gitti, gürek.
He. Yozgat'a da çok yağmış.
Değil mi?
He, bu yan niye yağmadı bak. Bölüm bölüm yağıyor işte.
Hayırlı yağmurlar olsun.
Amin.
Önemli olan o.
Şaban abi artık annem şimdi kolu kırıldı. Senden sebep olmuş gibi oldum sürterek şöyle hafiften.
Ne yapacağız?
Bunu telafi için anne bir hediye al artık.
Sebepsiz olmuyor.
Hediye ne hocam?
Şu alçının üstüne bir bilezik al ya.
Raşaban yanımızdan ay ala buraya bilezik gitmez ki.
Şu alçının üstüne bilezik al.
Alçının üstüne olur. Ha şöyle alayım.
He iyi.
<laughs>
Olmaz mı?
Açma açma kilkel al gayrı.
He alçının üstüne ya bir boyun zinciri al üstüne sarak alçını.
Anam git anam git.
Babam ne romantikliği bilir ya. Yıllardır ne aldın acaba evlilik yıl dönümünde annemlere?
Yok anam yok. Yok anam yok, Allah razı olsun. Ta İzmir'den çiçek salmış oğlan, öteki çiçek salmış. Çiçekle he he.
Turan'ımız Şemze.
Ondan sonra Allah razı olsun, işi rast gelsin.
Ha, atadan biz görmedik.
Şaban. Bak başladı.
Görsek yaparız.
Başladı.
Elinde 5 senedir Instagram izliyorsun. Hiç görmüyor insanlar birbirine bir şeyler
He.
O gençlere
alıyor.
Buranı.
yakışıyor.
Yaşlılar almıyor mu?
Yaşlar hiç bilmiyorum. Ben hiç görmüyorum. Hep gençler, yeni yetme nesiller.
Neyse.
Çiçek alıyor, her tarafta doğum günü kutluyor, yüzük takıyor.
Sen bizim yumuşumuzu mutlu yeter. Şuramızı topla, buramızı topla.
Sen hep şey mi izliyorsun?
Ben izlerim gene Haber izlerim.
Dayı diyor yani. Moralim bozuldu bana tokanmayın diyor ya.
Ben haber izlerim. Haber izlerim.
Kendine tokandın mı?
Güncel olaylara bakarım. Eve gel Nuran'a bakarım.
Ama babam tedirgin oldu canım.
Bol bol karpuz alın, kavun alın.
He.
He.
Büyüklerinden de.
Kucak dolaşmadık şöyle.
Kucak, he, kucak kavuşmadık.
Ele karpuzu bugün beğendik dedik ya, yarın ikiden alır gelir. <laughs>
Yok.
Hayır alma.
Bitince alacak var karpuzumuz.
Şimdi kızıyorlar.
Bol bol kayısı topladın Şaban'a.
Zorlu kayısı topladım bu sene.
Ama ne zorlu da bir çiti kutusu getiriyorsun yarı yok bir daha. Bana şöyle büyük ilerlerinden mi yardın?
Oho.
Git arka dağları gör, o dağları.
5'er kiloluk çiftçi kutusunu doldurdum.
5 kilo ne? 2 5 tane.
5 kilo ben en az 10 helke getirdim.
He.
10 helke.
Oo, vah kurutuysa dört tane dolap poşeti oldu ha.
5'er kilo hesap et.
He.
Vallahi dört.
Ne ya bahane ne yapacaksın Şaban'a?
Kuruyunca kutusunu.
İyi haşlayıp yiyecek.
Hoşaf mı?
Yaz, kışın şey yapacak abi.
Kışın.
Nuran hoş yapacak. Suyunu sıkacak içecek.
Yok ya niye içecek onlar güzel kayısı. Tatlı bizi yıka ye şurada mesela.
Onu yutanı da
Kayısı kurusu mu yiyecek yani?
Niye ne olacak öyle şey gibi.
içerim ben de.
Kurular nasıl satılıyor mesela?
Ama kurular etli oluyor. Sizinki de hep cığındırık.
He ya aynen
He.
Bizimki de et az.
öyle.
Hep cığındırık, tırt.
E onlar iyi oluyor ne satılanlar.
Bizimkileri. Etli oluyor onlar.
Ya bak hele bak.
Abi onlar biliyor.
Niye uğraşıyorsunuz?
Onlar anam.
Bakıyor.
Alın, yiyelim böyle.
Vallahi.
Kaç kilo tüketiyoruz ki ya?
Bak çok önemli şeyleri. Bunlar için kendinizi yormayın bak.
Kaç kilo tüketiyoruz?
Bak bak bak.
Sabah kalkıyorsun, akşam kendini yoruyorsun. Sen de hadi ayağını kırsan bir şey olsa Allah esirgesin.
Bak hele şurada.
Buyur.
Bura doğal doğal.
Vallahi tam yerinde attın Murat.
Lan bura doğal, şu
Vallahi annemle
Ne kadar şey lüzumsuz konuşuyor ya.
ağaçlar yere mi dökülsün?
Kaç kilo yiyorsunuz diyor.
Adamlar çığırıyor, geliyor gidiyor.
Bizim enerji yakacağımız mı?
Kendi kendi ağacımız. Aa, şu komşu geldi dedi ki ne var toplayın diyor.
He.
Nazlanıyor ha toplamaya. Allah Allah.
anneannem gibi attın ya anne.
Vallahi billahi la.
Anneannem olsa o da öyle atar.
He doğal şurada bak dökülsün yere dökülüyor, çiğneniyor.
İnsan utanır. Adam diyor utanmıyor musun?
Hiç.
Şu kayısıyı niye harap ediyorsun diyor.
Nasıl güzel o da şey.
Kimdir onu ya?
Sana mı söyleyeyim kim diyor.
Hiç.
Orada bütün cemaat, cami cemaati geçiyor.
Allah Allah. Bu ne biçim kız? Bir kuçuncağız kaysın kaç lira biliyor? Vallahi kilo, yarım kilosu 30 lira. Ha şu açığı ya al onu yeme.
Açtım bile.
Ya açık ver şurada bir yerde.
Şimdi bu sinekleri öldürüyorum ama birazdan sileceğim masayı.
İndi indi.
Bunu da atacağım kenara.
Aynen.
Sinekler ölmüyor ki zaten.
Şimdi yorum yazabilirler.
Kaçıyor.
Diyor bu başlamış ne oldu ki diyor. Ne oldu?
He ne al gitsin.
La arada sırada kışın dek geliyor yiyor. Evet.
Denk geliyor değil mi? Kaç kilo yok?
He. Lan zaten bizim kuruttuğumuz 50 kilo kayısı 15 kilo.
Ne 50 kilo olsun şu an belliye çıktı.
50 kilo.
50 kiloyu bilmiyor herhalde babam.
Dolaptan getir de şuraya düz oğlum da
Ne Şaban ha 50
Lan
dondurucuya koydum.
kilo şey mi?
şu 5 kilo şeyin var ya sen yoğurt kabın.
Salça mı kaynatıyorsun 50 kilo?
5 kilo ne gezer lan?
5 kilo yoğurt kabı.
3 kilo lan 3 kilo.
Yok.
Aman git çalan kilo var şu kötü gel.
Hayır hayır kesinlikle. Onu ben sana buluyorum.
Yarısı iyi yarısı kötü.
<laughs>
Birden topladı.
Kız hep löp löp kayısı topladı.
İyi git ha şu şundan falan şundan getir de yiyek şurada.
Şaban ama geldin geleli
Ah ah.
Erikten.
topluyor. Helal olsun sana ya.
Lan ne yapayım yoksa ayıp oluyor. Kim topladı? Hep iş yok ne güzel kendime bir eğlence yap.
Vallahi helal olsun ya.
Lan 3 tane 5 tane alıcıyla.
Kime ayıp oluyor ben onu anlamıyorum ya.
Ya cami cemaatine ayıp oluyor diyorum çünkü. Duymuyor adam.
He.
Şu niye toplamıyor Şaban abi günah değil mi diyor.
Ondan sonra onlar ne diyor millet ne diyor? Ama bak hele şunlar şu an bile ihtiyaçlar yok gibi.
Allah'a şükür bir ağaç kayısımız varmış ha.
Hani iki ağaç? Bir ağaç bir.
Allah'a şükür diyorum ben.
Ha.
Yine ki üç tane yememiş vallahi bak.
Aman. Tafta gelekene 5-6 tane ağaç kayısı tüm.
Vallahi doğru diyorsun bana.
Eğer böylesi hep keserdim üçünü.
Niye kesiyorsun canım?
Ondan mı uğraşayım Nurhan?
Vay, bismillah hediye tutuyordur.
Dizim ağrıyor, ıhı, kalk, çatıya.
Bak hele iş görmediyse, iş görmeyi sevmiyor onun için.
Sevmenin alakası yok. Anne yoruluyor ya.
Başkaları da o da burada.
Ya anne ama.
Sen de hemen iş görmeyi sevmiyor diyor.
Lan ben sonra
Yoruluyor.
Sen annem şu an iş görmüyor var ya ölüyor.
beş kapı sereceğim.
Nasıl
Bir de baktım
Ben severim.
oturuyor ben.
beni çatıya çıkartacak. Çatıya çık, ser. 2-3 defa çatıya çıktım ya.
Geçen sene gayet düşmedi mi adam?
Ama çatı güzel koyun.
Ne la?
<clears throat> Hortumun üstüne.
Ne zaman düştü lan?
Tabii.
Babamın şu alnındaki çizik var ya, o da çatıdan oldu.
Şeyin orada arkada, Mesut Gül'ün oradakinde. Ama bir düştüm orada. Üzüm toplayacağım diye. Ah çık çık Şaban çık.
Senin için ne kadar insana değersin anne.
Bak hele, bak hele bak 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 bak.
Hiç.
Bu kendi dengesi Şaban dedim. Sen üzümü toplayan ben de Zübeyir abi şeyden de toprak alayım geleyim Nuran ben gelince masanın üstünde küçük merdiven, şu küçük merdivene inilir mi bir insan onu
Ama.
Kaymış değil mi?
tutmadan?
Kaymış.
Eyvallah.
Ya bana ayıp diyor ya.
Nasıl kayarsa sırtına şöyle cızmış ora.
Bir bak.
Merdiven yerde olsa bir şey olmaz. Yerden çık in. Masanın üstü, masanın üstünde merdiven.
Ama anne herkes senin gibi düşünemez ki.
Niye düşünmüyor? Koca adamsın şu Allah koca kafayı Allah.
Ayıp Nurhan vallahi.
Nura gelince durayım da merdiveni tutsun da ben ineyim demez mi?
E sen ne zaman geleceksin belli mi ya?
Lan ben şu kadar toprak.
He Ayşe, Nur Hanım, Nur Hanım diye Ayşe sen lafa takar. 2 saat gelmiyor.
Geldim ki bu diyor yırtılmış, üzümler yere dökülmüş.
Aa, o kadar düşmüş.
Vallahi kan.
Tüm üzümüne mi iniyordun? Şabana yapma gözünü ya.
Kan, he vallahi bak kan, kan, atlet kan yırtılmış, kan olmuş.
Önce kendini sonra üzümü indir ya.
Allah üzümü bataydı diye ki adam fırsat vermiyor. Geçer, geçer, geçer.
Deseydin sen. <laughs> Doğuştuk üzüm için. <laughs>
Daha sıra yara gider de izi gitmezler de izi var daha şöyle mesele yırtılmış.
Aynı 30 35.
Ama anne niye düştün diye kızıyorsun. Lan vah keşke çıkmasaydın diye kızmıyorsun ama.
Yok o yok.
Niye beni beklemiyor oradan zaten?
Niye düştün, niye bekledin? Ama ha tüh ne olacak, üzüm bataydı demiyor.
Bak hele oradan zaten düşeceği belli.
He.
Masa üstünde merdiven, masa kaygan.
Haklı.
Bak hele. Evsala yıllardır çatılarda merdiven niye düşmüyor adam? Dengeli dengeli adam hayatında bir kere Zican ablama demiş ki Zican şu merdiveni tut kiraz toplayayım demiş. Zican ablam merdiveni bırakmış bu arkasını dönmüş bir şeyine laf veriyormuş. Adam kum yere düşmüş.
Sen bir yeri kırılmamışsın Nurhan.
Merdivenle beraber yere düşmüş. Ama Zican ablam diyor ki ben diyor bırakmasam Evsala düşmezdi diyor. Bıraktığım için düştü diyor.
Orada.
Adam dengel çatılardan karda süpürüyor.
Babam da öyle şeyler yok ya.
Çatıya kuru kayısı da seriyor.
Hayır ben de bir şey dengelerim değil mi? Öyle dalanaya çıkmıyor.
Kuru kayısı da seriyor. Dalların kurusunu.
Ben düşeni alıyorum.
Kurusunu budağın tüm kırpıyor. Ya.
Ne diyor? Teptirini al da takdir Allah'tan.
Kim adam duramıyor. Çıkayım şunu da alayım, bunu da alayım.
Bak 5 dakikada şuradan yiliyle git. Yili hala ya. Çarptı bana, geçti koydu gitti.
He lan. E dün de bana çarptın baba sen esa.
He bak.
Bak sen arkana doğru gidiyorsun ya.
He.
Oraya bakmadan dönüyorsun.
He. Vallahi öyle.
Ya önce bak sonra git. Önce bak sonra git.
Ben de dikiz aynası mı da arkama bakayım?
Bak hele adam bir de kuvvetli ufak tefek senin kadar olsaydı kırılmam zaten.
Ya dikiz aynasına ne alakası var ya? Sen sağına soluna bakmadan önce hareket ediyor. Bak kafan burada şöyle gideceksin ya.
Bana omuz.
Şöyle gidiyorsun. Şöyle bak ondan sonra bas.
Peki o da bana niye bakmıyor ama Şaban tora geliyor.
O görmüyor.
Ben zaten
Senin görüş açında da sen kafa.
he, laf veriyordum.
Hareketi değil sensin.
Şu sol omuzuna bana bir çarptın, ben yüzüstü düştüm şöyle.
Vallahi o an var ya gözümün önüne geliyor daha canım sıkılıyor ya.
Nasıl düştüm şap diye. Ama nasıl vurdun dedim ben o anda.
He ya.
Nasıl çarptın bana Şaban dedim.
Vallahi elim ayağım boşalıyor gidiyor.
Neyse gayrı ben o anda bir şey yapamadım da yine ki benim ayağım kırılmadı.
Hiç kendini kollayamamış ki ya. Direkt bana hani
Şöyle iki ayak.
Baba, baba bak şimdi.
uçuyor kendini atıyor oraya.
Ha.
İnsan da
Şöyle düştü şöyle.
Ha öyle ya
ayaklarından
Bak şöyle düşüyor yan.
öyle düştü.
Bak bu düz düşse yine şöyle.
O
ne olursa olsun bir kendini korur
Düz.
bak bak.
Ama geçen düştü.
şöyle sert durur.
Bak gene hiçbir şey yok.
He he bir şey yok he.
Ama sen böyle etki tepki yarattığın için öyle oldu.
İki elim korudu. Omuz vurunca kim ona? Omuz vurunca
Düştün.
ne oturacaksınız arkadaş.
Hadi.